Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yetmiş bir yedi yüz kırk bir setini inceleyeceğiz. Ha, bu bir, iki veya üç bölüm ayırabilirim duruma göre. Öncelikle videoda şöyle hazırlık yaptım. Kahramanların isimlerini yazdım. Onları tanıtacağım. Kısa video olacak. Sonra ana bölümde, e, City Gardens'ı böyle bir tanıtacağım. Araştırmalar yaptım sizin için. Şurada şöyle kutusu. Şöyle bayağı büyük bir kutu. Zaten setin uzunluğu bayağı büyük. Gelelim minifigürlere. Şurada genç Lloyd var. Şurada köpekle beraber Tito var. Şurada ninja, kırmızı ninja Kai. Zane var. Beyaz ninja. Mavisi Jay Walker. Şurada bir hırsız var. İsmini bulamadım. Kutuda yazmıyordu. Ee, şurada Alan var. May. Karateci kız. Sonra Christina var. Misako. Şu Urban Neya demiş. Urban J. Bunlar kentli de anlamına geliyor. Şurada Kaito var. Çantalı. Şurada Hai var. Dondurması düşmüş. Şurada Urban Cole var. O da kentli Cole. Şurada Clutch Powers var. Clutch debriyaj demekmiş. Yanlış değilsem. Şurada Ronin var. Şurada da mekanik var. Elinde testere, makine testereli. Ve en önemlisi şurada Usta Wu var. Tabii bu Golden. onuncu yılı özel. Çok hoşuma gitti benim. Renkler harika. Şuradaki arka saç detayı efsane. Bayağı hoşuma gitti. Setin, e, incelemesini bir dahaki bölümde yapacağım. Çünkü bayağı detaylı, bayağı bayağı. iki, üç de olabilir. Şurada radyo kulesi var. Şu ağaç çok hoşuma gitti. Şurada ejderha var içinde. İskelet. Uçan motor var. Şurada temizlikçi robot var. Şurada bir anıt var. Zeyni kendini feda ettiği bir anıt yapmışlar. Şu ağaç, her şey çok güzel. Şu gölet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.